Arkadaşlar merhaba, yine Betlesene'deyiz. Kasamız 900 lira. Daha doğrusu az önce oynuyordum. 200 lirayla başladım. Şimdi kasa katlamaya çalışacağız. Her zaman bahsettiğim gibi Blackjack'te küçük oynuyorsak minimum 2 box'a oturun. Yanlara oynamayın. Ben yan oynamayı seviyorum. Onun için yanlara oturacağım. Yanlarla bakalım bir şey kazanabilirsek ne ala memleket. Kasamız küçük ama hedef 2000-3000 lira olursa çekim vereceğim. Bakalım bize bol şans dileyin. Kamu spotunu her zamanki gibi hatırlatıyorum. Bu videoda küfür var amına koyayım. Şurada 12 verdi. Şurada 15 verdi. Bok gibi verdi. Yerde 5 var. Sorun değil. Hepsine stay diyoruz.
Time won't change anything. If I don't know how to
Bakalım neler olacak. Betlesene'deyiz yine. Güzel bir video olacağını umuyoruz.
maybe twice. Turned around to save the time. Now I know how to read the sign.
Bakalım yer ne olacak.
If I saw
Ha vallahi ben bunu tahmin etmiştim yerimi.
only to scream into the night.
17 yaptı.
Nothing ever tries to change.
Bir yerden aldık.
Even if I want to
Şu geri zekalı yüzünde oldu. Orada çekmese mal orospu çocuğu. Ne yapıyor? 20 yapıyor.
off without the same mistake. Can I leave it all behind? Follow all the leading signs.
Arkadaşlar daha önceki videolarımızı izleyenler biliyor. Lokasyondan dolayı pragmatik oynayamıyorum burada. VPN bulmam lazım. VPN de internetimi inanılmaz sıkıyor. Onun için oynayamıyorum. Hayır diyeceğim. Yer blackjack. Yer blackjack demiştim. 390 lira bastık. 33 lira kasamız kaldı. Hadi bakalım. Bu sefer de blackjack değildir değil mi? Vallahi blackjack. Blackjack. Ya amına kodumun orospusu ya. Arkadaşlar videoya geçince böyle <laughs> anormal bir şey oldu. İki el üst üste blackjack yaptı kadın.
Ya oha amına koyayım, böyle kart mı verilir ya? Vereceğin karta sokayım ben. Gerçekten vereceğin karta sokayım ben ya. Orospu. Şırfıntı. Amına koydum karısı. Arkadaşlar 500 lira daha yatırım yaptık. Böyle çıkalım şuradan. Bir 500 lirayı tekrar bir katlamaya çalışacağım. Şöyle iki baksa oturalım. Burada da şansımızı bir deneyelim. Bakalım neler olacak. Burada tüm kasayı kullanmayı düşünüyorum. Hem videonun daha uzun olmaması adına hem de ya ilk el önemli ya. İlk elde kazanırsan zaten üstüne devamını koyabiliyorsun. Arkadaşlar bence bu biraz şey işi ya, biraz keyif işi. Kumarı kazanma amaçlı oynadın mı direkt vermeyi kesiyor. Şöyle 3 box'a oturduk son anda. Yanlara 20-20 oynadık. Ortalarda da 150 lira var. Bakalım şans dileyin bize. Sal Kobra'yı. Sal Kobra'yı saldı. Ben maç hastasıyım arkadaşlar. Bütün o büyük kazançlarımı hepsini maçayla yaptım. İnanır mısınız? Şöyle 420 atmışız ortaya. Yandan sadece 340 aldık. Böyle bir 20'miz var. 21 yapar mısın burayı? Yapar mısın? 20 yaptım. Ya her türlü kârda kapatıyoruz blackjack yapmasa. İadelerde bile 200 orada alıyoruz, 300 orada alıyoruz, 100 lira kârımız var. 18 aç be gülüm. Hadi be gülüm. Hadi be gülüm. Hadi anam. 20 yaş. Neyse. Sağlık olsun. 4 box'a oturacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz bok gibi el vermeye devam ediyor. Bu el çuvallandık. Aynen çuvalladık ya bu el.
Harikasın amına kodumun orospusu, harikasın. Allahsız şırfıntı. Kaşar. 4 tane üst üste 10 vermezsin değil mi? Ananı sikeyim senin o 4 kere üst üste. Bak adama 6 verecek ha. Oha amına koyayım. Ya 23 yapma. 21 yap bari amına koyayım. Ya orospusun sen ya. Şöyle tekrar yanları kovalıyoruz. 50-50 bastık ama olsun. Devam ederiz. Gelmezse zaten full kayıp yaşarız. Ki büyük ihtimalle yine pertimizi indirecek yere. 2 tehlikeli. 12 verdi hepsine. 2 tehlikeli ya. Vallahi 2'den aslan korkmadığım kadar 2'den korkuyorum ya resmen. Ya ananı sikeyim senin 2 kadar. Vallahi billahi ananı sikeyim 2 kadar. Al 17 amına koyayım al. 26 yapar mısın? Mısın? Acaba? 25 de olur. O da bize gelir. O da bize gelir. Güzelim. Şöyle boxları 60 yapalım. Yanlarda tam 20 olsun. Bakalım bu el bir şey gelir mi? Tanrı yüzümüze güler mi? Abla bize bir şeyler verir mi? Full kupaladı bizi. Aynen. Full kupaladı bizi. 16. Sağ kobrayı ablacığım. 40 aldık. 14. Şurada bir 7 verse. Son box'a bir 7 verse güzel olacak. Ananı sikeyim. 5 koy. Güzel. Güzelsin. Çok güzelsin. Çok. Seni verin Allah'a. Her el 100 lira kar ederek üstüne koyup devam ediyoruz. Bakalım bu el ne yapacak bize? 3 box iyi arkadaşlar. Abarttığımız zaman direkt kesiyor. Bir yandan alıyor elimizden.
Tell me something else. Tell me something else. Tell me
2 ver bari. Ya avradını sikeyim senin ben ya. Al. Al. Blackjack yapacak ya.
Cast away.
Aynen blackjack. Vallahi yapmadı ya lan. Bir şekilde tutturuyoruz.
Just slip away. Oh, tell me something that I already know.
Abla sünger gibi maşallah amına koyayım. Habire pipetliyor bizi. Vallahi billahi habire çekiyor içine. Siktir git amına koyduğumun orospusu. Demez. Güzel. Amına koyayım adam oynamadı al. Şansımızı sikeyim ben ya.
Ya amına koyayım, şaka yapıyorsun ya. Tüm bakiyeyi gömdüm. Umarım gelir, yok gelmezse de inşallah da gelmez çünkü çok sıkıldım gerçekten. Hem videonun süresini uzattık yine. Hem de bir bok olacağı gibi görünmüyor. Yani bir şey çıkmıyor belli. Salak orospu çocuğusun işte ya. Easy adına ama salak bir orospu çocuğusun yani. Kolay bir orospu çocuğusun hatta. Yeri kurtardık iyi mi? Arkadaşlar sağlıkla kalın. Öncelikle oyuncuların sonra da kulüpyerin anasını sikeyim. Çok güzel paramı yediler yine. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.